Dönemdeki denetim kurulu raporumuz finansal tablolarda geçmiş dönem ile yıllık karşılaştırma yapılabilmesi için 1 Haziran 2023 31 Mayıs 2024 dönemini kapsayan ve önceki dönemsel raporlarda olduğu gibi enflasyon düzeltmesi öncesi hazırlanan finansal tablolara göre düzenlenmiştir. Fenerbahçe Spor Kulübü ve bağlı ortaklıklarının 31 Mayıs 2024 itibariyle borç ve yükümlülükleri toplamı 12 milyar 571 milyon TL'dir. Bu tutar 31 Mayıs 2024 tarihli Euro kurunuza göre 360 milyon eurodur. 12 milyar 571 milyon TL toplam yükümlülüklerin 3 milyar 696 milyon TL'lik kısmı ise %29'u finansal borçlardan ileri gelmektedir. Bu dönemde yeni bir kredi kullanımı bulunmamaktadır. 1 milyar 215 milyon TL faiz ödemesiyle 48 milyon TL ana para ödemesi yapılmıştır. Konsolide borç ve yükümlülüklerdeki 4 milyar 295 milyon TL'lik artış, enflasyon etkisi, kur farkı hesaplamaları uygulandığında 7405 sayılı spor yasası hükümlerine göre borçlanma sınırları içerisinde kalmaktadır. Gelirlerimiz 8 milyar 318 milyon, giderlerimiz 8 milyar 593, gelir gider farkımız negatif 275 milyon, finansman giderlerimiz 1 milyar 946, vergi giderimiz 34, toplam dönem zararımız ise 2 milyar 255 milyon TL'dir.